Merhaba arkadaşlar, Edebiyatın ve Türkçenin Yıldızı Süre yayınlarına hoş geldiniz. Fecri Ati şiiriyle devam ediyorum ve fıtı fıtı diyelim mi? Başlasın mı? Başlasın Akif Hocam. Duydunuz o fıtı fıtıyı ve başlıyor can dostlar. Ne diyor bu parçadan yazarın siz dediği edebi dönem sanatçılar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Efendim sanat görüşünüz sanat şahsi ve muhteremdir. Yani sanat sanat içindir. Siz bu bakımdan daha çok, pek çok, özür dilerim, pek çok defa bir birlik olamadınız. Çünkü her sanatçının görüşünü benimsemek zorunda kaldınız. Öncelikle kendinize bir manifesto yazdınız. Bu manifesto edebiyatımızın ilk manifestosudur. Bu manifesto Hilal Matbaası'nda toplanan genç şairlerin aldıkları kararlar bütünüdür. Evet, bu manifestoya göre bir kitaplık kuracaktınız ve bu kitaplıkta sanatçılarınızın verdikleri eserler bulunacaktı. Vay be. Halkı aydınlatmak amacınız olacak ve bunu da aydın, eli kalem tutan kabiliyetli sanatçılarınız yapacaklardı. Peki dili bir hizmet aracı olarak kullanacak. Bu hizmetleriniz edebiyat ve bilimin ilerlemesine yardımcı olacaktı. Ancak amaçlarımızı gerçekleştiremeden kısa bir süre sonra dağıldınız. Yani siz dediği hangi dönem olabilir? Sanat şahsi ve muhteremdir nerede geçiyordu? Fecri Ati'nin hocam manşetinde geçiyordu. Yani o bildirinin manşetinde sanat şahsi ve muhteremdir yazıyordu. Harikasın. İşte Fecri Ati, geleceğin aydınlığı anlamına gelen topluluk 1909'a ilk bildiri yayınlayarak edebiyatımızda beyanname yayınlayan ilk topluluk olmuş ve ortaya böyle bir metin çıkmış. Cevap ne? Cevap Denizli. İşte bu kadar. Fecri Ati şiiri test 1 ve soru 2. Aşağıdakilerden hangisi Fecri Ati şiirinin özelliklerinden biri değildir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz can dostlar. Şimdi aşk ve tabiat temalarına yer verilmiştir. Hatta yani gerçeklerden uzak bir edebiyat tasviri yapmaları yönüyle de biraz eleştirilmişler sevgili dostlar. Yani Bir Günün Sonunda Arzu gibi bir şiiri mesela Ahmet Haşim'in oldukça eleştirilmiş ve aşk ve tabiat temalarına yer verildiği doğru. Yani bireysel konular diyebiliriz. Aruz ölçüsü evet zaten en sevdikleri kullanılmış. Karamsarlık ve marazilik, yani hastalıklı olma hali diyebiliriz marazi. Karamsarlar doğru, yani içe kapanık tipler devam ediyor aslında Servet Film'de başlayan. Yalın ve açık bir üslup. Hayır, böyle bir üslup yoktu. Sembolizm akımının etkisi var mı? Var. O halde sevgili arkadaşım cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. İşte bu kadar. Fecri Ati şiiri test 1 ve soru 3. Bu cümlede numaralanmış yerlerin hangisi bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Fecri Ati şiir akımının en önemli sanatçısı olan Ahmet Hamdi Tanpınar Sanki değil. Kim hocam? Ahmet Haşim. Ahmet Haşim var. Emin Bülent Serdaroğlu var. Şahabettin Süleyman var. Ondan sonra Faik Ali Ozansoy var. Ondan sonra işte mesela Yakup Kadri genç bir şair. Şair değildi, sanatçı diyelim. Yakup Kadri var. Refik Halit Karay var. Yani bu bildiriye imza atanlardan bahsediyorum. Yani Tahsin Nahit var, Adalar şairi falan. Ama Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ismi okunmuyor, esamesi okunmuyor. Yani öyle tabiri vardır ya. Kim hocam peki? Ahmet Hamdi Tanpınar değil, Ahmet Haşim, Ahmetler karışmasın. Öz şiirde karşımıza çıkıyor Ahmet Hamdi Tanpınar. Fransız sembolist şair Paul Valéry'den etkilenmiştir. Doğru. Kısa sürede Fecr-i Ati grubunun üyeleri dağılmış ve birçok sanatçı milli edebiyata yönelmiş fakat sanatçı şiir anlayışını değiştirmemiştir diyor. Cevap D, cevap Bursa, cevap B. İşte bu. Fecr-i Ati şiiri tespit ve soru 4. Numaralanmış özelliklerin hangisi Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati edebiyatının ortak özelliklerinden biridir diyor. Vay. Sanat toplum içindir. Ya şimdi olur mu? Görüşünü benimseme diyor. Yani ne olur mu hocam? Fecr-i Ati şiiri zaten yani geleceğin aydınlığı demek. Servet-i Fünun fenlerin zenginliği ama yani toplum için sanat değil de orada da bireysel bir edebiyat vardı. Toplum için sanat anlayışı mümkün değil, ortak özelliği olamaz. Hani birinci dönem Tanzimat'la milli edebiyatı karşılaştırıyor olsa ortak özellik dese olabilirdi belki ama tiyatro türüyle halka mesaj verme, tiyatro çok siliktir yani. Fecr-i Ati'de tiyatro neredeyse silik. Servet-i Fünun'da da öyleydi. Yani bu tiyatro olmaz efendim. Peki teknik bakımdan kusursuz roman yazmamı mümkün değil. Nasıl yani hocam? Yani tamam Ali Ziya Uşaklıgil falan böyle teknik olarak kaliteli, nitelikli eserler ortaya koymuş ama Fecr-i Ati'de Saffet Ziya var. Başka ne yapacaksın? Cemil Alyanakoğlu var hocam. <laughs> İyi, hayırlı uğurlu olsun. Yani yok yani öyle bir şey olamaz. Hece ölçüsüyle şiir yazma. Ya heceyi adamlar köylü vezni olarak görüyor. Yani o yüzden hiç ortak bir yön olabilir mi? Batı edebiyatında etkilenme. Evet, Batı edebiyatındaki anlayışların bir şubesi gibi olacağız diyordu Fecr-i Aticiler. Dolayısıyla sevgili arkadaşım cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E. İşte bu. Fecr-i Ati şiiri tespit ve soru 5. Bu parçada hakkında çalışma yapıldığı söylenen şair aşağıdakilerden hangisidir? Kurgu yerine esere önem veren ve şiiri kapalılık ekseninde müziğin verdiği estetik hazla benzer bir haz aracı olarak gören sanatçı, çağdaş Türk şiirinde saf şiir görüşünün ilk büyük, bak burası çok önemli biliyor musunuz? Saf şiir görüşünün ilk büyük temsilcisi olmuştur. Onun poetikası yani şiirle ilgili görüşleri demek can dostlar. Kendisinden sonraki şairler ve şiir hareketleri üzerinde geniş bir etki bırakmıştır. Şiir hakkında bazı mülahazalar. Evet harika. Şairin sanat dönemleri ve bu dönemlerin özellikleri, etkilendiği edebiyat akımları, ütopyası.
Yitirilen cennet ve çocukluğa dönüş özlemi, anne imgesinin içindeki yeri, kadın görüşü, ulusal ve toplumsal sorunlar karşısındaki tutumu ve şiirinin yaşamsallığı açısından bu çalışmada incelenmektedir diyor. Vay be, ne güzel tanımlanmış değil mi? Hocam sen de maşallah bazı şey, hani soruları acayip böyle hayret ediyorsun falan ama güzel yani. Güzele güzel deriz yani. Dolayısıyla Ahmet Haşim, cevap Ankara, cevap A, işte bu. Ahmet Haşim ve A. ÖSYM de böyle yapmıştı. Tahsin Nahit Adalar şairi, Yahya Kemal Beyatlı. Yani politikası tamam saf şiir içinde yer alabilir ama böyle önderlik falan yaptığı bir durum yok. Yani yaptığı küçümseme anlamında söylemedim bu arada. Emin Bülent Serdaroğlu'nun zaten hani Galatasaray'ı kurmuş tamam ama Kin adlı şiiri var vesaire. Faik Ali Ozansoy da hani yine hani başkanlık yapmış tamam, orada kütüphanede bir araya gelmişler. Matbaada pardon, Hilal Matbaası'nda. Hadi bakalım böyle bir topluluk oluşturalım denmiş ama yani burada tanıtılan tamamen Ahmet Haşim can dostlar, cevap A'ydı. Fecr-i Ati şiiri tesbir ve soru 6 numaralı eserlerin, özür dilerim, yerlerin hangisinde <laughs> alıştın hocam eserlerin? Ezbere gitme hocam diyorsun. Ahmet Haşim'in şiir türündeki eserleri bir arada verilmiştir şeklinde. Ha şimdi burada eser geçiyor. Şimdi bize göre Ahmet Haşim'in bir kere hani bize göre yani kendi düşünceme göre fıkra ve denemelerin bulunduğu bir eserdir. Dolayısıyla hani bundan dolayı gitti. Yani olamaz. Piyale tamam şiir kitabıdır. Frankfurt Seyahatnamesi bir gezi yazısı olarak hani Avrupa'ya böyle bir, yani Avrupa'ya dediğimiz bildiğimiz Frankfurt'u yani Almanya. Hocam sanki her yaz gidiyor musun gibi, yok öyle bir şey yok. Hayatımda hiç Almanya'ya gitmedim. Bir kere Romanya'ya gittim. Dolayısıyla o da proje maksatlı gitmiştik. Okulumuz sağ olsun. Hemen arkadaşlar bizi götürdüler. Çok da keyifli bir geziydi. Broşov'a gittik falan vesaire gibi yani. Başkente gittik falan. Brüksel, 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 Brüksel. <laughs> Brüksel'e gitmedik. Evet, Gurabane Laklakan Piyale, Gurabane Laklakan denemeydi sevgili dostlar. Dolayısıyla bu da gitti. Göz Saatleri ve Piyale. Aha işte şimdi oldu. Göz Saatleri ve Piyale sevgili dostlar Ahmet Haşim'in şiir kitaplarıydı. Frankfurt Seyahatnamesi 2'de olduğu gibi geçiyor. Bize göre de denemeleri ve fıkralarının içinde yer aldığı kitaptı. Dolayısıyla cevap D. Zaten iki şiir kitabı var Ahmet Haşim'in. Piyale, Göz Saatleri. İşte bu. Cevap D. Cevap Denizli. Cevap D. İşte bu kadar ya. Harikayız ya. Fecr-i Ati şiiri tesbir ve soru 7. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde tam ÖSYM tipi bir soruyla karşılaşıyoruz. Zannetme ki ne güldür ne lale, ateş doludur tutma yanarsın, karşıda şu gülgün piyale. İçmişti Fuzuli bu alevden, düşmüştü bu iksir ile Mecnun, şiirin sana anlattığı hale.
Yanmakta bu sagardan içenler doldurmuş onun için şeybe aşkı baştan başa efkan ile nale. Ateş doludur tutma yanarsın. Karşısında şu gulgun piyale diyor. Şairhanelikten hiç uzak olur mu ya? Acayip şair bu. Öyle birisine yazsak var ya yani. Şimdi bir kenara bıraktık. Hadi hocam sıkıysa yazıyor musun? Yazarım yani, yazdım da ben şiir yani nihayetinde yani sakın yani atışmayalım. <laughs> Evet hocam ne diyorsun ya? Biçim kaygısı ön plandadır. Yani bakıyorum ben şu burada ne demek istiyor? Hani burada mesela ses uyumlarına falan yer verildiğini, piyale, hale, şuraya bakar mısın? Yani böyle uyumların olduğunu görüyoruz. Sonra burada da n n devam ediyor bakınız. Ondan sonra lale, hale falan burada böyle bir sessel uyumlar var. Hani diğerlerinde de içenler mesela tam bununla ilgili yok da aşkı yine yemedi hocam. Nale hale falan yani böyle devam ediyor. Sonra piyale devam ediyor bakınız. Sonra şurada sınlardan dolayı ınlar. Yani biçim kaygısı dışsal bir durumdur başta. Yani kafiye, redif veya sessel uyumlar gibi. Hani böyle bir ahenkli bütün oluşturmaya çalışıyor. Doğru, biçim kaygısı ön plandadır diyebiliriz. İzlenimler imgelerle yansıtılmıştır. Yani burada bir imge var mı? Var. Çünkü hani baştan başa efkar ile nale ateş doludur tutma yanarsın karşıda şu gülgün piyale. Piyale kadehti. Hani kadehler böyle ateş doludur tutma yanarsın falan gibi diyor. Yani bir taraftan aşkı böyle ateş dolu bir kadehe benzetiyor. Ve izlenimler bir imgeyle yansıtılmış. Yani demek ki böyle aşkın can yakan bir tarafının da bulunduğunu şair kendince hissetmiş. Bireysel içerikli bir şiir mi? Gayet tabii. Telmih sanatına başvurulmuştur. Telmih sanatına. Şimdi telmih sanatı vardı. Bir an E'yi işaretliyordum, Allah muhafaza. Dikkat. Doğru yapıp yanlış yapmayalım soruyu. Yani yanlış işaretlemeyelim. Fuzuli'nin bir hikayesi var değil mi arkadaşlar? Şikayetname diye bir mektup yazmıştı falan. Kendisine verilmeyen 9 akçelik maaştan dolayı sıkıntısını dile getirmişti. Mecnun hani böyle hani çöllere düşmüştü aşkı için, Leyla için falan. Yani sonuçta hikayesi olan bir şahsiyete göndermede bulunursa burada telmih sanatı olur. Özel isimden yola çıkarak da bulabiliriz can dostlar bunu. Dolayısıyla şairanelikten uzak bir şiir değildi. Cevap ne? Cevap Ankara. Cevap A. İşte bu. Fecr-i Ati şiiri tesbir ve soru 8. Bu şiirden hareketle Fecr-i Ati şiir geleneği hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine tam ÖSYM formatlı bir soru. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller, durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı, neden tunca benziyor mermer?
Bu bir lisan afidir ki ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Ölçü ve uyaktan yararlanıldığı o dolmakta olmakta, valla hocam haklısın. Bülbüller berber falan, güller falan. Eyvallah, ölçü ve uyaktan faydalanmış. Yani en azından lisan afi gibi falan. Böyle hani tireli bir yazım varsa yani bu tarz Arapça, Farsça tamlamalı durumlar. Hani aruz ölçüsü olduğunu anlıyorum. Bu şiirin de merdiven şiiri meşhur. Dolayısıyla hani Ahmet Haşim'e aittir. Ahmet Haşim aruz dışında bir ölçü kullanmamıştır. Ölçü ve uyaktan yararlandığını çok hassas olduğunu da biliyoruz. Empresyonizm akımının etkisi görülmektedir. Yani kızıl havalar falan derken hani izlenimler ortaya konmuş ki empresyonizmden beslendiğini, renklerin oluşturduğu coşkunluğu dile getiren empresyonistler de bizim edebiyatımızda da en önemli temsilcisinin Ahmet Haşim olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunun etkisi görülmektedir. Doğru. İmge ve söz sanatlarına yer verilmiştir. Yani söz sanatı var. Nerede var hocam? Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak derken hani buradaki etek kelimesinden tut da güneş rengi bir yığın yaprağa benziyor. Yani insanın hani yaşamının durumu aslında aktarmış ve sular sarardı, suların sarardı, yüzün perde perde solmakta. Sular sararır mı? Hayır. Yüzün sararabilir. Dolayısıyla bir de mesela Kızıl Havalı seyretki akşam olmakta, eğilmiş arıza kanar, muttasıl kanar güller. Güller nasıl olacak da muttasıl kanacak falan. Durur alev gibi dallarda gibi. Yani bayağı bir yerde imge, yani söz sanatı söz konusu oldu diyebiliriz. Yabancı sözcük var mı? Lisan afi derken yabancı sözcük var. Yani gizli lisan anlamına geliyordu. Toplum için sanat anlayışı yok. Cevap ne? Edirne. Cevap E. İşte bu. Fecr-i Ati Edebiyatı tespit ve soru 9. Numaralı cümlelerde bazı özellikleri verilen edebi topluluk aşağıdakilerden hangisidir diyor. Edebiyat anlayışlarının bir bildiriyi ilk defa açıklamışlardır. Bir bildiriyi ilk defa ortaya koyan 1909'da Fecr-i Aticilerdi. Sanat şahsi ve muhteremdir görüşünü benimsemişlerdir. Eyvallah. Manşetleriydi. Empresyonizm akımından ve Fransız sembolistlerinden etkilenmişlerdir. Efendim Fecr-i Ati. Evet sevgili arkadaşlar, cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Evet arkadaşlar, Fecr-i Ati tespit ve soru 10. Bu dizeler ve açıklamalardan hareketle Fecr-i Ati şiiri üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir diyor. Yarın dudağından getirmiş bir katre alevdir bu karanfil. Gönlüm acısından bunu bildi. Düştükçe vurulmuş gibi yer yer kızgın kokusundan kelebekler, gönlüm ona pervane kesildi diyor. Vay be. Efendim şimdi burada karanfil şiiri ders kitaplarında da yer alabilir bu arada. Hani oldukça da aslında anlaşılır olduğunu görüyorum. Hani çok kapalı anlatımlı falan diyoruz ya Ahmet Haşim'de. Ahmet Haşim şiiri bu yani. Bu şiirde şair dış dünyada gördüklerini gerçekçi bir bakış açısıyla değil, duyumsadığı gibi anlatmıştır. Empresyonizm etkisi bu.
Doğa unsurları aynı zamanda sembolizm tabii ki. Unsurlarını ise ruh durumunu açığa çıkarmak için kullanmışlar. Ha, ruh durumları, duygu falan deyince o zaman sembolizm. Zaten empresyonizm şıklarda yok. Dadaizm oyuncak tahta anlamına geliyordu ve ayrıca hani burada bir şey vardı. Hani kafama göre takılırım abi. Yani rastgele makaleyi kes, tak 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 tak, sonra bir şapkaya at, çek oradan kelimeleri, ondan sonra alt alta diz, al sana şiir. Dağ başında saksan vur beline kazma indir aşağıda çıkabilir. Bunu diyor Dadaistler yani. Dadaistlerin dediği. Orhan Veli Kanık tamam güzel şiirler yazmış falan da yani Dadaistlerin durumu bu. Tristan Tzara'nın Tırıs Fırıs adam diyebilirsin ama Sürrealizm rüyacı. Zaten 1924'te rastlıyor falan. Sembolizm yani Fecraati 1909'da ortaya çıkmış bir akımdı bu arada. Yani gelecekte çıkacak akıma özendik falan, öyle şey olmaz. Parnasizm hani olamaz. Neden? Çünkü tabiatı betimliyorlar hissettikleri şekliyle değil de olduğu gibi aktarma var Parnasizm'de. Klasisizm'de yani biçim mükemmelliği falan var. İşte Yunan mitolojisinden falan beslenme var, şu bu. Cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. Sembolizm. Fecraati şiiri tespit ve soru 11 numara almış sanatçılardan hangisi Fecraati beyannamesine imza atmamıştır diyor. Vay, esaslı soru aslında. Yani burada şairleri, sanatçıları da bilmek lazım. Silik de olsa bilmek lazım bu arada, onu da söyleyelim. Ali Canip Yöntem, evet vardı, sonra milli edebiyata dahil olmuştu. Mesela ilk başta bu verilmiş biraz böyle hani hayır ya bu yoktur falan dersin belki. Hani bunlar genç kalemlerde değil miydi? Ama bazı sanatçılar burada başlayıp milli edebiyatta devam ediyordu malumunuz. Refik Halit Karay da öyle. Yani burada başlayıp sonra Hilal Matbaası'nda böyle toplantılara falan katılıyorlar. Sonrasında devam. Nerede? Milli Edebiyatı. Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Bunun böyle bir hiç alakası yok ya Fecraati ile. Ahmet Hikmet Müftüoğlu biraz böyle teğet geçmiş buraya. Yani Servet-i Fünun edebiyatında sanat yaşamına başlıyor. Fecraati hiç dahil olamıyor. Hadi milli edebiyata doğru gidiyor. Efendim Hamdullah Suphi Tanrıöver mesela yani ünlü hatiplerden birisidir bu arada. Milli Eğitim Bakanlarından da ilk Milli Eğitim Bakanlarındandır. Evet, bu da orada başlamış, o öbür tarafta devam ediyor. Öbür taraf dediğin hocam öbür alem mi? Hayır, o değil yani milli edebiyat. Yakup Kadri Karaosmanoğlu evet burada genç 19 yaşındayken başlamış. Sonra milli edebiyatta devam etmiş diyebiliriz. Ahmet Hikmet Müftüoğlu ve cevap Ceyhan. Cevap C, işte bu.